Birinci soru. Bir kargo şirketinin 25 çarpı 10 üzeri 3 adet arabası vardır. Her kargo arabasının bir günde 3,2 çarpı 10 üzeri 1 adet kargo dağıtması gerektiğine göre bu şirketin bir günde dağıttığı kargo adedi kaçtır diye sormuş. Şimdi burada yapmamız gereken verilen sayıları çarpmaktır. Çünkü bu kadar tane araba var. Her biri bu kadar tane kargo dağıtıyor. Toplamda ne kadar olduğunu bulmak için çarpmamız gerekiyor. 25 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 3,2 çarpı 10 üzeri 1. Şimdi 3,2 ile 10 üzeri 1'i çarparsak zaten burasının 32 geldiğini görmekteyiz. Dolayısıyla ifadeyi şöyle düzenleyelim. 25 çarpı 32 çarpı 10 üzeri 3. Şimdi şıklara baktığımızda sürekli üslü ifadeler var ve burada onun kuvvetleri dikkatimizi çekiyor. Ben şimdi burada 25 çarpı 32'den acaba 10'un kuvveti gelir mi diye bakıyorum. Dolayısıyla burada 25 yerine 5 üzeri 2 yazdım. 32 yerine 2 üzeri 5. 2 üzeri 5'i parçalıyorum. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 olacak şekilde. Buradan 5 ve 2'nin kuvvetleri eşit olduğu için bunları çarptığımızda şöyle şuraya devam edelim. 10 üzeri 2 geldiğini göreceğiz. Çarpı 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3. Burada 10 üzeri 2 ile 10 üzeri 3'ü de çarparsak 10 üzeri 5 geldiğini görüyoruz. 10 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 3 ya da 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 5. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır.